Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde pideler hazırlayacağız. Tarifimizin yapımına önce hamurunu yoğurmakla başlayacağız. yedi su bardağı unumuz var. Üzerine bir çorba kaşığı toz şeker, yeteri kadar tuz, bir bardak ılık sütümüz var. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir paket instant maya kullanacağız. Biraz mayamızı aktifleştirdikten sonra aldığı kadar suyu da ilave edeceğiz ve hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. Hamurumuzu güzelce ne yoğurduk. Toparlayalım şimdi ve mayalanması için kenarda bekleteceğiz. Hamurumuz mayalanırken ben de iç harcını hazırlayayım arkadaşlar. Rondonun içine bir adet kuru soğanımızı alalım. Üzerine birkaç tane sivri biber, iki tane orta boy domates. Sebzelerimi rondodan geçirdim. Şimdi kıymamızın üzerine ilave edeceğiz. iki yüz elli gram kıyma kullanıyoruz. Yarım yağlı. Üzerine pul biber, karabiber ve tuz ilave ediyoruz. Harcımızın içine bir yemek kaşığı salça da ilave ediyoruz. Karıştırıp kenarda bekletiyoruz. Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Şimdi bezeleri ayıracağım. Bezimizin üzerine alacağız. Hamurumuzda toplam on dört tane beze çıktı arkadaşlar. Şimdi hamurlarımızı açmaya başlıyoruz. Hamurlarımıza pide formunu veriyoruz.
Pidelerimizi hazırladık. Şimdi kenarlarına yumurta sarısını sürüp fırına göndereceğiz arkadaşlar. Pidelerimizin üzerine yumurta sarısı sürdük. Şimdi fırına gitmeye hazırdır. iki yüz dereceye ayarlamış olduğum fırına gönderiyorum. Bütün pidelerimi pişirdim arkadaşlar bu şekilde. Birazını kaşarlı sucuklu, birazını kıymalı yaptım. Gördüğünüz gibi yumuşacık hem hamuruyla hem de lezzetli pideler oldu. Tarifimi beğendiyseniz eğer beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.